Rüyada eski sevgiliyi görmek. Anlamlar ve yorumlar. Rüyalar, insan zihninin gizemli ve sınırsız dünyasına açılan bir penceredir. Rüyalar bazen iç dünyamızın yansıması olarak karşımıza çıkarken, bazen de semboller aracılığıyla bize derin mesajlar iletebilir. Rüyada eski sevgiliyi görmek de tıpkı diğer semboller gibi karmaşık ve kişisel bir yorum gerektiren önemli bir konudur. Bu yazıda rüya dünyasının bu duygusal sembolünü ve farklı yorumlarını ele alacağız. Eski sevgili sembolünün anlamı. Rüyada eski sevgiliyi görmek, genellikle geçmiş ilişkilerle veya duygusal bağlantılarla ilişkilendirilir. Eski sevgili, geçmişte paylaşılan duygusal deneyimleri, hatıraları ve ilişkileri temsil edebilir. Bu sembol, rüya sahibinin geçmişe olan bağlılığını, hala çözülmemiş duygusal konuları veya geçmişte yaşanan deneyimleri yansıtabilir. Rüyada eski sevgiliyi görmek, genellikle rüya sahibinin içsel dünyasında bir değişim veya dönüşüm ihtiyacını ifade edebilir. Bu sembol, geçmiş ilişkilerden veya deneyimlerden gelen öğretileri anlamlandırma, yeni başlangıçlar yapma veya hala çözümlenmemiş duygusal konuları ele alma isteğini ifade edebilir. Rüya tabirleri perspektifi. Rüya tabirleri dünyası, her sembolün farklı yorumlara tabi tutulduğu bir alandır. Eski sevgili sembolü de bu perspektiften ele alınırken, rüyanın bağlamı ve kişisel deneyimler göz önünde bulundurulmalıdır. Eski sevgili sembolü, bazı rüya tabirlerine göre geçmişte yaşanan duygusal deneyimleri temsil eder ve rüya sahibinin bu deneyimlerle hesaplaşma gereksinimini yansıtır. Diğer yandan, rüya sahibinin duygusal olarak belirli bir noktaya geri dönme ihtiyacını da temsil edebilir. Ancak unutulmaması gereken önemli bir nokta, rüya sembollerinin kişisel yorumunun her zaman daha ağır bastığıdır. Rüyada eski sevgiliyi görmek ve kişisel anlamlar. Rüyada eski sevgiliyi görmek, kişisel deneyimlere, duygusal duruma ve rüya sahibinin yaşamındaki geçmiş olaylara göre farklı anlamlar taşıyabilir. Bu sembolü yorumlarken dikkate almanız gereken bazı faktörler şunlar olabilir. Geçmiş ilişkiler. Rüyanızdaki eski sevgili, belki de hala düşündüğünüz veya geçmişte yaşadığınız bir ilişkiyi yansıtıyor olabilir. Bu sembol, geçmiş ilişkilerden gelen duygusal deneyimleri anlamlandırma gereksiniminizi temsil edebilir. Değişim ihtiyacı. Rüyada eski sevgiliyi görmek, içsel bir değişim veya dönüşüm ihtiyacınızı ifade edebilir. Belki de eski deneyimlerden öğrenerek veya geçmişi anlamlayarak yeni bir sayfa açma isteği içindesinizdir. Hala çözümlenmemiş duygusal konular. Eski sevgili sembolü, belki de hala çözümlenmemiş duygusal konuları veya deneyimleri ifade ediyor olabilir. Bu sembol, geçmişte yaşananların üzerine gitme veya içsel